Aralık ayının artık ortalarına doğru geliyoruz arkadaşlar. TYT ve AYT ayrımı artık burada başlıyor. TYT'yi bitiren öğrenciler artık yavaş yavaş AYT'ye başlıyor. Fakat burada bir cümle kurdum. TYT'yi bitiren öğrenciler. Arkadaşlar TYT Haziran ayına kadar devam eder. TYT konularını tamamen bitirmiş olsanız bile branş denemeleriyle, soru çözümleriyle TYT'yi Haziran ayına kadar diri tutmanız lazım. TYT konularını unutmamanız lazım. TYT konularını tamamen bitirdiyseniz eğer kendinizde planlı olarak bir branş deneme sistemi oluşturun ve haftalık günlük branş denemelerini mutlaka yapın. Yine paragraf ve problem sorularını mutlaka günlük rutin haline getirmeye devam edin arkadaşlar. AYT'ye başladığımız zaman AYT konularının biraz daha ağır olduğunu görüyoruz ama TYT'ye göre aslına bakarsanız konuyu anladıktan sonra daha kolay olduğunu da düşünebiliriz. Burada birçok öğrenci hala TYT'ye takılıp AYT'ye bir türlü başlayamıyor. İşte bu yol ayrımında bizlerin tavsiyelerini mutlaka dikkate almanızı öneriyoruz arkadaşlar. TYT konuları arkadaşlar en baştan sona kadar bitirdiğiniz zaman bunların sorularını çözebiliyor olmanız lazım. Farklı kaynakların farklı sorularını çözebiliyor olmanız lazım. Yoksa ben TYT'yi 2 defa bitirdim, hocam ben TYT bir tekrar daha yaptım gibi maalesef netlere yansımayan söylemler kendimizi kandırmaktan öteye geçmeyecektir. Dolayısıyla TYT'de mutlaka farklı kaynaklardan kolay, orta, zor seviyede sorular çözelim arkadaşlar. TYT netlerimizi yükseltmek bizim için oldukça önemli. Matematik Türkçe'ye odaklanıp kalıyoruz. Ben fen sevmiyorum, ben coğrafya, tarih sevmiyorum, felsefe, din kültürü sevmiyorum demiyoruz. Çünkü bunların hepsi TYT'de çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel kaynaklar var. Başladığınız zaman bitirebileceğiniz kaynaklar var. Sendeyiz Hocam YouTube kanalımızda bu derslerin videolu anlatımları var. Mutlaka bunları bitirin ve soru çözümlerini yapın arkadaşlar. Sadece Türkçe matematiğe bağlı kalmayın. Şu ayrımı yapalım. Ben eşit ağırlıkçıyım, sadece Türkçe matematik. Hayır. TYT'de siz fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafyada çözmek zorundasınız. İşte ben sayısalcıyım. Tarih, coğrafyayla işim olmaz. Hayır, tarih, coğrafyada toplamda 10 soru var. Felsefe, din kültüründe 5'er soru, toplamda 20 soru var. Mutlaka bu soruları da çözmeniz lazım. İşin TYT kısmıyla AYT kısmını karıştırmayalım arkadaşlar. Sizin ayrımınız AYT'de. TYT'de herkes eşit. Dolayısıyla lütfen fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya bu dersleri pas geçen arkadaşlarımız varsa, eğer bu dersler için hala çalışmaya başlamadılarsa onlara artık son tavsiyelerimiz bunlar. Başlayın arkadaşlar. Çünkü ayırıcı özellikteki netler buradan gelecek. Türkçe matematiğe herkes abanacak, herkes yüklenecek. Tamam, netler düşük geliyor ama tarih, coğrafya, fizik, kimya, biyoloji dersleri de bizim için net yükseltmek için oldukça önemli dersler. TYT'de sorulan 120 sorunun 20 tanesi fenden, 20 tanesi de sosyal grubundan geliyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu dersleri de kesinlikle pas geçmeyelim.
Evet, önümüzdeki süreçlerde artık AYT çalışmalarını nasıl yapmalıyız konusunda değerlendirme videolarımız olacak. Branş denemelerinizi, genel denemelerinizi grafik olarak takip edin. Bu takip sizin ne seviyede olduğunuzun da bir göstergesi olacaktır. Hepinize sınavda başarılar diliyoruz.